Ama ben bir şey daha söylemiştim. Hatırlayın. Biz öyle bir kazanacağız ki kimse kaybetmeyecek demiştik. Öyleyse bugün kazanan sadece Türkiye'dir. Demokrasimizden, kalkınmamızdan, hedeflerimizden taviz vermeden şimdi Türkiye yüzyılının kapısını açtık. Ama beraberce açtık. Erkeğinden kadınına, gencinden yaşlısına, çalışanından emeklisine kadar milletimizin tüm kesimlerinin hayallerini, heyecanlarını beraberce hayata geçirdik. Kalbi ve gözü bize dönük dostlarımızın umutlarını beraberce yükselttik. İnşallah bundan sonra da her mücadelemizi yine şu gördüğünüz alana bak, alana muhteşem. Şimdi Kısıklı Meydanı tarih yazdı, tarih. Bir İstanbullu, bir Üsküdarlı, bir Kısıklılı olarak Allah'a hamd ediyorum. Sizin gibi yol arkadaşları bana verdiği için hamd ediyorum. Her zaferimizi yine sizlerle beraber kutlayacağız. Şimdi önümüzde 2024 var. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? 2024'te Üsküdar'ı da İstanbul'u da yerel seçimlerde kazanmaya hazır mıyız? Öyleyse durmak yok, çok çalışacağız. Şu anda emniyetten dedim ki Kısıklı Meydanı'nda ne kadar vatandaşım var? Rakam ne biliyor musunuz? 55 bin. 55 bin. Ve seçimler gelir geçer. Sel gider, kum kalır. Asıl olan ülkemizin hedeflerinden sapmaması, milletimizin birliğine, beraberliğine sahip çıkmasıdır. Bugünkü seçimlerin en büyük mesajı işte budur.
Seçim sonuçları bir kez daha göstermiştir ki hiç kimse bu ülkenin kazanımlarına göz dikemez. İşte şimdi dünya ülkeleri arıyor. Az önce Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham kardeşim aradı. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev kardeşim aradı. Libya Başbakanı aradı. Hepsi ardı ardına arıyorlar. Ve diyorlar ki gerekirse ilan edin, davet edin, hemen şimdi de geliriz. Çünkü bu zaferi bizimle gerek Batı'da, gerek Körfez'de Katar arıyor. Aynı şekilde o da bu mutluluğu paylaşıyor. Hiç kimse insanımızın sahip olduğu hak ve özgürlüklere el uzatamaz. Hiç kimse milletimize tepeden bakamaz. İnsanımıza hakaret edemez. Gençlerimizi kendi dipsiz karanlıklarına sürükleyemez. Hiç kimse Türkiye'ye parmak sallayamaz. Bunun için terör örgütünden karanlık mahfillere herhangi bir aracı ayağımıza dolayamaz. Hiç kimse milletimizin bir olma, iri olma, diri olma, kardeş olma, hep birlikte Türkiye olma azmini kıramaz. Kardeşlerim, şimdi öyle bir haykıralım ki Ankara bunu duysun. İstanbul'un tüm ilçeleri bunu duysun. Kardeşlerim, bu CHP LGBT'ci midir? Bu HDP LGBT'ci midir? Bu İYİ Parti LGBT'ci midir? O yanındaki bazı ufaklıklar var. Onlar da LGBT'ci midir? Peki AK Parti'ye LGBT sızabilir mi? MHP'ye sızabilir mi? Cumhur İttifakı'nın diğer üyelerine sızabilir mi? İşte unutmayın. Yunus'un her dem yeniden doğarız, bizden kim usanası dediği gibi her seçim bizim için bir yeniden doğuştur. Bizde aile kutsaldır.
Aileye kimse dil uzatamaz. Kadına şiddet bizde yasak, haramdır. Buna kimse tevessül edemez. Ve ümüğünü sıkarız. Önümüzdeki dönemde milletimize ne söz verdiysek onu yapacağız. Yerine getiremeyeceğimiz hiçbir sözü vermeme prensibimize de bağlı kalacağız. Bu duygularla şimdi Ankara'ya yola çıkıyorum. Bu defa bir değişiklik yapıyoruz. Balkon konuşmasını inşallah külliyeden yapacağız. Külliyeden tüm dünyaya sesleneceğiz. Bize müsaade ediyor musunuz? Şöyle haykıralım, tüm Türkiye duysun. Üsküdar bunu yapar. Kaldıralım elleri. Bu vesileyle depremzede kardeşlerime 11 vilayette hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Onlar konteynerlarda, çadır kentlerde oylarını gittiler, büyük bir vakurla kullandılar. Allah onlardan razı olsun. Rabbim beterinden korusun. Söylediğim gibi inşallah bir yıl içinde de konutları, kalıcı konutları halledeceğiz. Hazır mıyız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Teşekkürler İstanbul. Hazır mısın Ankara? Sana geliyoruz. Bugün Türkiye kazandı. Bugün dünya mazlumları kazandı. Bugün Azerbaycan kazandı. Bugün Karabağ kazandı.
Her şey, her şey Türkiye için. Dualarımız Hayallerimiz, göz bebeğimiz, o başkanımız. Hep onu söylüyor şarkılarımız. Kim durabilir milletin önünde? Bu sevda ölümsüz.
Hazır mısınız?
Herkesin dilinde.
Hazır mısınız?
Bizi yıkmayı kolay mı sanıyorsun? Söyleyelim şimdi, tüm dünya duysun.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, biz onu seviyoruz, çok seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz. Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, biz onu seviyoruz, çok seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz.
Seviyoruz.
Biz İstanbul'u çok seviyoruz. Üsküdar'ı çok seviyoruz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Teşekkürler İstanbul. Sana geliyoruz Ankara, hazır mısın? Çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada büyük bir coşkuyla Cumhurbaşkanımızı bağrına basan değerli Üsküdarlı hemşehrilerimize, İstanbullu hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Evet, buradan Ankara'ya selam gönderiyoruz. Bekle bizi Ankara, geliyoruz.